Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Usta ikinin üstünde sıralı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. E, dünkü yayında birkaç yıldız atlamış olabiliriz. Bugün de devam edip arkadaşlar Usta ikiden de daha fazla yükseğe çıkıp hatta Usta bir falan olmaya çalışacağız. Yani bir tane maçta iki yıldız verirse gerçekten mükemmel olur. İnşallah hızlı bir şekilde arkadaşlar atlayabiliriz. Hemen akşam maça gireceğim. Ama girmeden önce de açıklamadaki linkte oyun indirmenler varsa indirip bana arkadaşlar I D yazarak arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yayınlarda falan full beraber oynuyoruz zaten. Ve açıklamadaki bir sonraki linkten de arkadaşlar Mobile Legends para kazanma etkinliği inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıralı kasarak liderlik tablosunda iPhone on altı, Realme telefon ve para ödülleri de kazanabiliyorsunuz. Ağustos'un on yedisine kadar geçerli bir etkinlik arkadaşlar. Buradan detaylı bir şekilde inceleyip katılabilirsiniz. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Evet, maçımıza başlayalım arkadaşlar. Hemen ikinci özelliğimizi alalım. Yani dünkü yayında arkadaşlar burada full X P koridor gitmişti ama bu sefer yine ormancıyı aldık. Yani videoda yani X P koridora gitmek daha şu ana kadar nasip olmadı. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ormanı zaten daha iyi biliyoruz. Onun için ormanda daha kolay bir şekilde kazanabiliriz bence. Genelde arkadaşlar burada yayınlarda full klasik oynuyorum. Yani sırada oynamak biraz zor olduğu için o kadar fazla sıralı kasmadım. Ama inşallah bu sefer videodayken de kazanırız. Usta bile olsak bazen zor adam atabiliyor. Evet, güzel. Hızlı bir şekilde bunu aldım. Evet, karşına adam geldi bu arada arkadaşlar. Bir tık kötü oldu. Ve ormancımızı çalacaktı az da ucuna tuttum. Ama adam iki kişi geldiği için bizi tehlikeye sokabilirler. Bir kaçalım biz. Farklı bir orman falan dönmeye gidelim. Canımızın biraz azaldığına bakmayın, hemen dolduracağım şimdi. Şu aşağıdan hızlı hızlı alalım. Evet, hala yukarıdalar galiba ya. Vallahi şimdi bunlara direkt saldırmamız lazım. İnşallah hemen gebermeyiz. bir sıfır geride başladık bir de. Tamam, bunu da aldık. Aslında var ya, hemen bir dört level olup saldırsak daha mantıklı olur arkadaşlar. Şu an saldırsam çok bir şey yapmama ihtimalimiz de var. Adamlar iki kişi olduğu için de büyük ihtimal beni keserler. Şöyle dört olacağız mı? Olmadık ki ya. Evet, sağda bizim arkadaş savaşıyor. Biz ona bir yardıma gidelim. Ona bir kessek aslında dört level oluruz gibime geliyor. Evet, şöyle hemen bir yardım. Evet, yetiştik mi? Tam hayatını kurtardık. Tam zamanında gelmişiz. Lan kaçma. Şöyle saldıracağım ben ona. Özellikle ona bastım. Evet, çok güzel. Canımız azaldı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi yine doldururuz. En azından arkadaşın hayatını kurtardık. Bayağı iyi oldu. Yoksa öne geçecekti adamlar. Evet, dört level olduk. Ve canımız da birazcık doldu. Şimdi yukarıda ufaktan çıkabiliriz. Yukarıda arkadaşlar üç kişi var. Bizim arkadaşı kesmek üzereler. Ama onları kesebilir miyiz emin değilim. Bizim de bu arada yukarıda üç kişi varmış. Şöyle hazır onlar ayrılmışken şöyle saldırırsak bence gayet iyi olur. Ulti de koyalım hatta. Hızlı bir şekilde arkadaşlarını doğrayalım. Çok iyi. Vallahi ormancı olmanın da şeyi bu arkadaşlar. Her yere yetişebiliyoruz erkenden. Evet, bizimkiler yukarıdakini de kesti. Ben hemen diğerini sıkıştıracağım. Burada. Nerede o? Evet, burada arkadaşlar. Uzaktan sıkalım biraz. Minyonları bir keselim. Onu da sıkıştırdık. Evet, özellik attı. Şu minyonu kes kes kes. Öyle artık, evet güzel. Şunu da aldım. Fullensin direkt. Çok güzel. Ama yine mi de o? Vallahi acaba kesebilir miyiz arkadaşlar emin değilim. Ama şuradan ben ulti bile alsam keserim onu. Şöyle bir ulti atacağım. Sonra kaçacağım. Çok bir şey yaramadı. Neyse şöyle bir şey atalım, olmadı. Uzaktan tutturması biraz zor. Yine bir dolsun özelliğimiz. Buradan yetişmiyor galiba ya. Ama bizim adam ölecek orada. Ne yapıyor adamların base'de? Adama saldırıyor bildiğin. Kaçsak mı? Bilmiyorum. Oğlum.
Adamlar iyi saldırdı arkadaşlar. Ölme ihtimalimiz birazcık var. Ulti atalım. Çok güzel ulti. Bir tanesi gitti. Diğerine saldırsak ölür müyüz acaba? Vallahi ölme ihtimalimiz var. Çok yakında duruyorlar ya. Giremeyiz oradan. Bir ultim de olsa var, ikisini de keseceğim. on altı saniye var. Tamam, şuna saldırırım ben. Şöyle onu kestik. Mükemmel, oradan çıkmayacaktı. Büyük hata yaptı. Bence arkadaşlar kesin kaçıyordur şu an. Evet, bu koridoru arkadaşlar temizledik. Hemen şuradan hatta şu kuleyi bir alalım. Oğlum keşke base'e gitmeseydi ya. İlk şunu kesseydik de. Neyse, bu arkadaşla beraber keseriz. Koluma bile vuruyor zaten. Güzel kırdık. Şöyle minyonları hızlı bir şekilde alalım. Canımız bir daha da olsun. Adamlar gelecek birazdan. Sıkıntıya girmeyelim. Buna da sıksak mı? Buna da biraz sıkalım. Adamların geleceği yok. Tamam, çıkalım. Biraz hasar aldık. Problem değil. Şimdi saldırabiliriz. Ulti. Çok güzel. beş sıfır gidiyoruz. Çok iyiyiz. Hızlı hızlı bunu hemen aldım bu kuleyi de. Adamlar gelmeden. Vallahi biz üstten oyunu bitireceğiz bildiğin ya. Harbi aşağıda neler dönüyor hiç fikrim yok. Bir tane vur. Güzel, o patladı. O patlama harbiden çok önemli var ya. Bazı arkadaşlar azmakı falan aldıktan sonra harbi arkadaşlar buraya geliyorsunuz, bütün canı bitiyor. O da bayağı bir kötü oluyor. Şuna ben bir saldırayım. Ultiye de koyalım. İkisine de birden. Çok güzel, çok güzel. Can basalım biraz. Evet, ikisi de iki. O kuleyi bir alalım da daha rahat keseriz. Lan kule yıkıl artık. Kule niye yıkılmıyor? Bilmiyorum, kaçalım. Şöyle bir şey. Beni keser mi acaba? Saldıracağım şöyle dönüp. Ters psikoloji. Kaçıyor gibi yaptım ama. Evet, geliyorlar. Şöyle uzaktan vuruş. Bunlar galiba aynı kişi ya. Kaçalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Geri döneceğiz zaten. Kulenin canının çoğunu harcadık. Ya kule niye ölmedi ama anlayamadım. Şu canı doldurmak için aşağı gidiyorum. yedi kill yapmışız yine. Ulti koyalım. Öleceğiz yoksa. Hızlı hızlı kesmemiz lazım. Çok güzel. Ama killleri çaldırmıyoruz lan. Lan bir dakika. Harbi canımız niye bu kadar azaldı bizim? Gidelim üstüne. ona altı gidiyor, sekizini biz aldık. Biz aldık. Harbi felaket derecede. Tamam, ben bu maçı taşıyacağım yine. Yani M V P olamazsak var, ben hiçbir şey bilmiyorum. Herkes bir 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 sıfır. Evet, kulemizi yıktı. Saldıralım. Zaten maçtaki en güçlü adam biziz. Ama yine bile bizi zorladı ya. Tamam, ona saldıralım. Ulti ile beraber alırız. Çok iyi. on kill. Lan ölüyoruz. Can basalım. Yine üste gitsek gibi neyse ya. Aşağıdaki üstteki şu maviyi alır, alırken doldururuz canı inşallah. Dol biraz. Tamam. Şu dönerken can çalıyoruz galiba ya. Mükemmel, canı full dedik. Base'e gitmeye gerek bile kalmadı. Şimdi üstten saldırmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Ama minyonlar falan ittireceğim ben. İki kişi var hatta orada. İkisine keser miyiz? Tam bizim arkadaş da geldi. Saldıralım. Ulti. Çok güzel kestik. Hemen şuna saldıralım. Kaçmadan. Onu da indiririz. Mükemmel. on iki oğlum, benim kitle, killer niye hep bana geliyor ya? Hiç çaldırtmadık. Başta full bir çaldık ya. Vallahi beleş kill de var bayağı bir. Aşağıda adam var. Aa, bunu alamadık bu sefer. Bu sefer arkadaşlar şey yazdı. Asist yazdı. Neyse buradan gidelim. Ve direkt maçı alalım. Saldıralım ona ulti. Oy ulti çok kötü gitti lan. Niye yukarı gitti bilmiyorum.
Evet, bu adamı hayatta salmaz. Kaçsak mı acaba, çok felaket geliyorlar. Şöyle bir şey atalım. Vallahi adamlar işte iyi toparlanmış. Şu anlık onları kesemeyiz. Bizim arkadaş da kesme ihtimali de var ama yapacak bir şeyimiz yok. Ben şu an kaçmayı daha mantıklı buldum. Biraz can doldurmam lazım. Peşimden geliyorlar. Şu minyonları falan kessek. Bayağı can kasarım. Tamam, benim canım yeterli düzeyde doldu. Artık saldırıp adam kesebiliriz diyecektim. Öleceğiz yine. Öldük. Evet, üste doğru uçalım yine. Ya bu maçı alırsak, bu maçı var ya kaybedersek arkadaşlar harbiden delirme ihtimalim var. Ya on iki kill aldığımız halde maçı kaybetmeyiz herhalde. Hemen şurada keselim. Ultiyi basacağım ya. Bu şimdi güçlü gibi bir şey geldi bana. Gözüm arkadaşlar ne yapacağı belli olmaz ve evet çok hızlı bir şekilde kaçtı. Vallahi vura vura neyse. En azından arkadaşım burada bıraktı. Biz de arkadaşını keseriz. Şöyle atladım ve kestik. Azman da doğmuş. Azman'a da saldırmamız lazım. Ben ormancıyım arkadaşlar. Ben tek başıma bile keserim Azman'ı. Ben gidiyorum. Riske atmadan hızlı bir şekilde kazanalım. Şunu alalım. Canımız biraz daha dolsun. İnşallah beni tek bırakmazlar. Çünkü öldürememe ihtimali de var. Adam gelirse beni keser. Bayağı vuruyor ya. Düşman geliyor. Mecbur kaçacağım. Evet, çalacak Azman'a bak. Öldüm oğlum. Vallahi şey var, bedavadan gidebilir maç. Neyse arkadaşlar en azından kestik bunu tekrardan. Şöyle özellik bastım. Vallahi biz alsak ama kazanmıştık. Adamların kulesinin canı, yarı canı yok. Çok güzel. Hayır. Evet maalesef arkadaşlar kaybettik. Yani on beş kill almıştı ama yine bile arkadaşlar kaybettik. Yine fena bir maç değildi. Umarım videoyu da arkadaşlar beğenmişsinizdir. O zaman artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.